Vakit girdi mi Mahmud'um? Namazı geçirmeyelim.
Girmedi şeyhim.
Sen başkacasın Hüdayim. Evvel Mahmud idiz, ahir Hüdayi oldunuz. Dahi en kıymetlimiz. Rabbimden duam ol ki ardın sıra padişahlar yürüsün. Nice çorak topraklar ilmin ile, dahi irşadın ile neşv-i nema bulup yaşarsın. Gayrı bu fakirden de duası eksik etmeyesiz.
Şeyhim.
Yusuf'um, sen de büyük bir adam olacaksın inşallah. Mühim icatlarla alemi İslam'a faydalı ol mi?
Şeyhim, ne olur veda sözleri gibi sözler etmeyesiz. Tüm Bursa sıhhatiniz için dua etmekte. Cenab-ı Allah şifanızı verecek inşallah.
Sözün hükmü nefesin emrindedir Mahmud'um. Ya neden ruhunu teslim edene son nefesini verdi derler de aldı demezler bilir misiniz? İşte o son nefesi dahi götüremeyiz yanımızda. Rabbine kulak ver azizim. Ne buyuruyor? Ey iman edenler, iman ediniz.
Kim umar senden vefayı? Yalan dünya değil misin? Muhammedül Mustafa'yı alan dünya değil misin? Yürü hey bir vefa, yürü. Sensin hot bir köhne karı. Nice yüz bin erden geri. Kalan dünya değil misin?
Eğer şahu eğer bende, her kişiyi salan bende, kimse mekan tutmaz sende, viran dünya değil misin? Kimisini nalan edip, kimisini giryan edip, ahiri kâr üryan edip, soyan dünya değil misin? İşin gücün daim yalan, çok kişiden arta kalan. Nice kere boşalu ben, dolan dünya değil misin?